üç aylık hamile hayranıyla evlenen Nihat Doğan'ın düğününden ilk kare geldi. Zaman zaman özel hayatıyla adından söz ettiren ünlü türkücü Nihat Doğan, bir süredir birlikte olduğu İranlı hayranı Arzu Hanım'la sessiz sedasız evlendi. Çift yakın çevresini davet ettikleri bir de düğün yaptı. Arzu Hanım'ın üç aylık hamile olmasından dolayı apar topar düğün yapan çiftten merakla beklenen ilk kare geldi. Bir kır düğünü yapan çift gelinlik ve damatlıkla poz verdi. Doğan'ın merak edilen eşi fotoğrafta karnının görülmemesi için çiçekle kamufle etti.